Kimsin Sen'den herkese merhaba. Bugün oyunculuğu ve sempatik tavırlarıyla dikkat çeken ve benim de çok sevdiğim Ceren Moray'ın geçmişini incelemeye geldik. 5 Haziran 1985 yılında dünyaya gelen Ceren Moray küçük yaşlarda tiyatro eğitimine başladı. Bir süre Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde eğitim alan oyuncu üniversite eğitimini 2005 yılında Haliç Üniversitesi Tiyatro Bölümünde aldı ve 2009 yılında mezun oldu. Üniversite eğitiminden sonra yüksek lisans yapmaya karar veren Ceren Moray babasının geçirdiği kalp krizi sonucu bu eğitimini yarıda bıraktı. Bu zamanlarda dizi teklifi alan Moray ilk televizyon deneyimini 2003 yılında Serseri Aşıkları isimli dizide yaşadı. İlk televizyon deneyiminden sonra öne açılan Ceren Moray peş peşe 2004 senesinde Dayı dizisinde rol aldıktan sonra 2005 senesinde ilk başrolünü Nefes Nefese isimli dizide oynadı. Çok sevilen ve tekrarları bile hala daha izlenen Doktorlar dizisinde de 2007-2008 yılları arasında rol aldı. Uzun yıllar yayınlanan Kavak Yelleri dizisinde Su karakterini canlandıran Ceren Moray, hız kesmeden İşler Güçler isimli dizide de Zehra karakterine hayat verdi. O Hayat Benim isimli dizideki performansıyla dikkat çeken Ceren Moray, 2014 yılında yayınlanan Bir Küçük Eylül Meselesi adlı sinema filminde Berrak isimli karakteri canlandırdı. Daha sonra iyice öne açılan oyuncu Yok Artık isimli sinema filminde de oyunculuğunu gösterdi. Sinema yolculuğunu da seven Ceren Moray peş peşe filmlerde rol almaya başladı. Olaylar Olaylar, El Değmemiş Aşk ve Arada isimli sinema filmlerinde rol alan Ceren Moray ekranların sevilen ve aranan bir ismi haline geldi. Daha sonra 2018 ve 2019 yılları arasında yayınlanan Avlu dizisinde Azra karakteriyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Daha sonra Öğretmen, Yalancılar ve Mumları dizisinde rol alan Ceren Moray şu an Kirli Sepeti dizisinde Hayriye karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Ceren Moray'ın özel hayatına da bakacak olursak oyuncumuz 2017 tarihinde Fransız sevgilisi Nico Brun'la dünya evine girdi. 4 yıl süren evliliğinin ardından çiftin 2022 tarihinde anlaşmalı olarak boşandıkları öğrenildi. Geçtiğimiz yıllarda gizemli isimlerle zaman zaman görüntülense de oyuncunun hayatında şu an için kimse olmadığı biliniyor. Kimsin Sen'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.